Tarih boyunca renk renk, desen desen, çeşit çeşit ayakkabılar vazgeçilmezimiz olmuştur. Sokakları dinlediğimizde oradan oraya koşuşturan insanların topuk sesleri gelir kulaklarımıza. Topuk sesleri yükselir sokak aralarından, caddelerden. Yıpranan, rengi atan ayakkabıların yegane kurtarıcısı, ayakkabı boyacısı ustalarımızdır. Ayakkabı boyacılığı günümüzde önemini kaybetmiştir. Artık nadir görebileceğimiz bir meslek haline gelmiştir. Tarih boyunca ayakkabılar insanların vazgeçilmezidir. Ayakkabısız olmaz elbette. Çarşılarda, caddelerde topuk sesleri, ayak sesleri kulaklara gelmektedir. altmış bir yıldır bu mesleği yapan, ayakkabıcılığa, ayakkabı boyacılığına gönül vermiş Cemal ustamız, namı diğer Ayakkabıcılar İmparatoruyla bugün röportaj yaptık. Boya sandığıyla yıllara meydan okuyan Cemal ustamıza misafir oluyoruz ve ondan dinliyoruz mesleğin inceliklerini.
Bu benim baba sanatım olduğu için onu devam ettiriyorum. Ee, yetmiş bir yaşındayım. altmış bir seneden beri hizmetim var. Allah ne kadar ömür verirse Maraş'a hizmete devam. Bir ayakkabı alınca önce tozunu alırsın. Boyu güzel yedirirsin. Üç dört sefer vuracaksın. Ee, bunun yanı sıra ayakkabının kuruması için iki üç dakika, beş dakika, on dakika gerekir bazen. Ee, kuruması lazım ki cilaya hazır olsun. Ee, cilayı da aynı titizlikle yedireceksin, elinle çöke çöke. Dünyada yapamadılar benim boyayamadığım bir ayakkabıyı. Üstelik yirmi dakikada her ayakkabıyı siyaha dönüştürüyorum. Hakiki deri olursa. Bu özelliğim de var. Yani eşim benzerim, taklitim yok. Buna da sanat gözüyle bakılmıyor. Evvel insanlar giyimine, kuşamına çok dikkat ederdi. Mesela benim gençliğimde biz kolalı gömlekle okula gider gelirdim. Bunu şimdi memleketin ileri gelen zengin tayfaları bile yapamıyor. Biz hayatı dolu dolu yaşadık geçmişte.